Merhaba arkadaşlar, bugün sizler için kan gazının nasıl alındığını göstermeye çalışacağım. Öncelikle e, radyalden almayı deneyeceğiz. Daha sonrasında brakial arterden ve yine femoral arterden kan gazının nasıl alındığını size göstermek isteyeceğim. E, umarım sizler için faydalı olur. Hazırsanız hadi başlayalım. Öncelikle e, temizliyoruz. Bileği gerdirerek radyal arterin konumunu daha iyi hissetmemiz lazım. Şurada kalemi tutar gibi tutup birazcık da geri çekip negatif basınç sağlıyoruz. İğnenin ucu kanın akış yönüne doğru olması lazım. Bu şekilde hissedip yavaş hareketlerde, evet, kan geldi. Geldiği yerde durup geriye doğru çekiyoruz. Şimdi bu kadar bize yeterli. Şuradan pamuğumuzu alalım. Temiz pamuğumuzu bastırıp bu şekilde. Evet arkadaşlar, radial arterden kan gazını aldık. Şimdi bir de brakial arterden kan gazının nasıl alındığını size göstermek istiyorum. Yine kan gazı enjektörümüz burada hazır. Ee, içinden çıkan siyah ucu taktık bu sefer. Çünkü biraz daha uzun olması lazım. Önce alacağımız yeri tespit edelim. Ardından temizliğini yapalım ve işe başlayalım. Alacağımız alanı şöyle batikonla temizledikten sonra negatif basınç yapsın diye birazcık pistonunu geri çektim. Yine iğnenin ucu hastaya bakacak şekilde elimle palpe ediyorum brakial arterin yerine. Tam olarak şurada. Bu şekilde birazcık dik olacak şekilde girdim. Evet, geldi. Yavaş yavaş dolduruyoruz. Gördüğünüz gibi. Bir pamuk alayım. Şuradan. Şöyle tuttum. Bastırarak çekiyorum. Evet arkadaşlar, son olarak da femoral kan gazı almayı size göstereceğim. Bunun için de kan gazı enjektörümüzü alıyoruz. Açtıktan sonra yine kapağını çıkartıp bu sefer yeşil iğne ucunu kullanacağız. Çünkü femoral biraz daha derinde olabiliyor. Taktıktan sonra yine batikonlu spancımızla temizliyoruz. Daha önce de takiplerinde birkaç defa kan gazı almıştık bu hastadan.
Yine enjektörümü birazcık geri çekiyorum, pistonunu. Ee, buradan dik bir şekilde tam yerine palpe edip ardından dik bir şekilde giriyoruz. Zaten kanımız geldi. Şöyle. Temiz pamuğumu alayım. Burada önemli olan femoral arter büyük olduğu için baskıyı düzgün uygulamamız lazım. Yoksa bir hematom oluşturabiliriz.